Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta I Q testi oynuyoruz. Hadi o zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce bu oyunu bu oyunda I Q'muz sıfırdan o yükseltmeye çalışıyoruz. Yani iki yüze yükseltmeye çalışıyoruz. Çünkü iki yüz kat var. Zıplamak yok, doğru. Böyle atlamamız için ay, telefondan acayip zor oluyor. Atlama da yok. Hadi yapabiliriz. Hayır. Of. Ya atlamasız neden bu kadar zor oluyor? Ha, tamam. Uh. Sıradan I Q'nun altındayız. Yani çok kibarsın Roblox. Teşekkürler. Acayip kibar Roblox ya. Ciddi ciddi I Q'suz diyor diye. Bu ipuçlarını veya sinir bozucu bir şey mi buluyorsa onları kapatmak için soldaki ayarları ne? Ayarları aç. Soldaki ayarlar derken. Ha. Verileri kaydedilir. Bu yüzden her an geri dönmekten çekinmeyin. Hayır. Bu oyun cidden çok sinir bozucu. Bunu, bu oyunu geçemiyor muyum? Cık, geçemiyormuşuz. Abi geçmek istiyorum ben. Neden her şeye beş koyuyorum acaba? Ya benim on beş uğur sayım olduğu için her şey hani on, on beş ya o. Bu nedenle öyle. O yüzden her şeyi beş koyuyorum. Yoksa beşte bir aram iyi, o kadar iyi değil. Hadi. Oh tamam. Ben sesi... Kodun sırası hiç önemli değil mi? Ay. Aa. Zeka testi. Bunda da atlama yoktur. E. Böyle. Eyvah, ben oraya kadar sandım. Buraya. Burası tamam.
Hmm, arkadaşlar bayağı zormuş. Arkadaşlar pek o kadar zor değil bunlar. Ay. Gerçek hayatta yapsam bu kadar zorlanır mıyım acaba? Bu biraz gör. Gör. Sel zeka ile alakalı. Benim görsel zekam iyidir de. Ama bununla zorlanıyorum. Bununla özellikle yürümek çok zor. Telefonda Roblox telefondan oynamak kadar bir e, pişmanlık yoktur bu hayatta bence. Ya da biri sana tam panda verecekken telefonunun kapanması. Şey panda. Gözlüklü. Oh geçtik. Gözlük panda verecekken senin o anda telefonunun kapanması kadar sinir bozucu bir şey olamaz. E, aa bundan böyle bir duvar var. Geçemiyoruz. Ha, zıplaya zıplaya gideceğiz. Nasıl gideceğim ama? İlerliyor muyum? Hem ilerliyor gibiyim hem ilerlemiyor da gibiyim. Şuradan gidelim biraz da. Ücretsiz atla deyince de oyun olmuyor. Olmuyor. Bu arada arkadaşlar neden kel, kel olduğumu bilmiyorum. Ya ikide bir kıyafet giyiyorum ama. Yok arkadaşlar gidilmiyor ya. dört dakika böyle bekleyece- bekleyeceğiz. Basıyorum arkadaşlar. Bu arada boş boşuna basıyorum. Hadi. Ulaşıyor muyum? Ulaşıyorum. Ulaşıyorum. Oh. Ay zıpla arkadaşlar zıplama tuşuna basılı tutacağız. Ondan sonra ilerleyeceğiz. Kod mor şey sayısı. Umarım sayabilirsin. Buradan başlayalım. bir iki üç dört beş durun. altı. Ya kafam karışıyor arkadaşlar ya. Bir an o küçüğü düşünüyorum. Bakın buradan bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi diyelim ya da yedi ya da sekiz. sekiz. Heh. Bükülmüş yolu takip etme. Bükülmüş yol. Böyle böyle gidecek miyiz? Böyle böyle gideceğiz sanırım. Bu muydu cidden? Bu bence <laughs> bilemiyorum. Ne yapacağız? E, görmüyorum ki. Hayır. Ne yapacağız? Buraya mı götüreceğiz? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, buraya koyacağız. Ya orada bir kapı var, ben de diyorum ne bu? Yanlış yapmak da üzerime yok bu arada. Ben şimdi oraya nasıl gireceğim? Hı. Kendi, bu arada kendim canımı öldürdüm. Yanlış yaptığınız arkadaşlar sıfırla deyin. De şu anda yanlış yaptım. Boing. Çok komik ölüyoruz. Huh, Bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilallah. Bir anda tüm duaları öğreniverdim. Bağırarak oynanan bir oyun varmış. Bu oyunu acayip merak ettim. Açıldı mı? Evet, açıldı. Bir I Q daha. Değil mi? Anladım. Bu kutuyu tekrar buraya getireceğiz. Hayır. Öyle bir şey olmasın lütfen. Evet. Oha, bu kadar artık daha kolay şey oluyor bu. Basıldı. Geçtik. Arkadaşlar bu kaça kadar var? Liderlik tablosuna bakalım. Çünkü artık yüz yediye kadar nasıl yaptınız? Ne diyor? Kod için zemindeki tüm sayıları ekleyin mi? Ay, en sevmediğim şey. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi çıkıyor valla.
Herkes çarpma sorusu sormayın ya. Zihinden çarpmakta berbatım. Zaten de kod. Fakat tuş baş aşağı mı? üç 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 sıfır dokuz. Bu muydu ya? Arkadaşlar hani altı dokuz ya. Ne ne şaşırırız diye yapmışlar. Artık onu da bilmem varsa. Zekamız yirmi. Şimdi ne yapacağız? Kod nerede? Nereden bileyim arkadaşım? Arkandadır. Arkandadır. Evet. iki iki bin iki iki dokuz dokuz ya aman. Burada bile matematik çıktı. Zaten okullar bir gün sonra açılacak. E, ne yapmamızı istiyorsun? E, ölüyoruz. Böyle. <laughs> E, ne yapmamızı istiyorsun sen bizim? Ne yapmamızı istiyor bu? Oh geçtim. Ay. Aman. <laughs> Uğraşamadım. Ay. Ya arkadaşlar ben böyle parkurlarda iğrencim ya. Oh. Ben cidden hiç sevmiyorum. Bir kere atladık. Şimdi kod. Zeminde bulunan çivilerin sayısı biraz matematik yardımcı olabilirdi. İpucu bu şey bir çividir. Hmm. Şu görüntüm de iğrenç zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı burada var. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş kere beş, yirmi beş. altı ekle otuz bir. otuz bir. Hı. Tike basan oyundu. Sıradan I Q'nun altındaymış. yirmi dört I Q bence. Hadi bizim sınıf ne, neyse örnek vermeyeceğim. Mesela şu an bir engelli daha biraz daha düşüyoruz mesela. Zihinsel engellinin düşünmesinden biraz daha düşü, düşüyoruz gibi bir şey. Sırayla hepsini tıklayacak mıyım cidden? Ölmeden ya. Ölürsem tekrar baştan başlıyorum.
Bakayım bir tanesi yandı mı? Bir tanesi yandı sanırım. Ha, kablolar. Ben orada onun olduğunu nereden bilebilirim ya? Ben oraya daya dayamışlar sandım. Tövbe tövbe tövbe. Yaktım. Zıplama var mı? Var. Tamam. Ama zıplasam tavana çarpıyorum. Ha, gide. Böyle gideceğim. Ay. Lütfen ekranım donmasın. Zıplama tuşuna niye basma bastım? Orada bas. Arkadaşlar bu arada zıplama tuşuna ba hep çok aşağıda oluyor. Ben P K X'de sanıyorum bunu hala. P K X'de de çok büyük zıplama tuşu ya. Ben ikide bir o sanıyorum. Ekrana basıyorum onun yerine. Ay ne kadar da uzun. Ne kadar da stresli bir şey ya. Sınava girince ben bu kadar streslenmiyorum. Garip sesler çıkarıyorum ya. Ay, ay. Yaslanacaktım. Hah. Bu ne ya, matematik sınavı gibi. Matematik sınavı gibi. Bir matematik sınavındasın ve seksen soruluk bir matematik sınavındasın ve beş dakikalık bir süren var gibi. Ay yaslanabiliyor muyum? Oh. Bak buradan sonrası yaslanamam. Yaktım. Bir I Q eklendi. Hayır abi. Gökkuşağı neden çıkmasını isteyeyim? Şöyle lütfen burada. Ah, tamam. Çoğu yolu tekrar geçemem. Ay bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın. Herkesin bilemediği soruyu çözersin ama herkesin bildiği kolay soruyu dikkatinden kaçırırsın. Hı. Lütfen İngilizce konuşma. Allah rızası için İngilizce konuşma bak. Ay ya. İngilizce konuşma artık. İngilizce konuşma artık. İngilizce. Ne diyor ki? Kolay diyor. Ben İngilizce bilmiyorum. İngilizce bilmiyorum ya. Kod diyor. Same. Same.
Arkadaşlar ben İngilizce bilmiyorum ya. Başka ipucu yok mu? İpucu yok mu başka? Ben geçiyorum buradan ya. Ciddiyim. Arkadaşlar İngilizce bilmiyorum ben. İngilizce bilmiyorum. Ha, anladım. Ay bu o kadar kötü ki. Ben bunu biliyorum ya. Bunu atıyorsun, onun üzerinden geçmeye çalışıyorsun. Bensiz gidiyor. Tahtaya atıyoruz. Yanıyor saniyesi. Bunu atıyoruz, bu da çok hızlı gidiyor. Hayır, hayır. Ya sabır ya selamet. Ne kadar zor. Yavaşça minik. Minik minik. Minik dedik ya. Bekleyeceğim. Cidden olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor. Neden? Çok hızlı gidiyor bu. Küçücük. İtiyorum. Sinirimle. on beş Robux'um yok. Evet oldu. Oldu oldu oldu. Hayır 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 hayır. Düşmek istemiyorum. Oh yaptım. Uh yaptım. Roblox'ta Krankuz'u takip edin ve ekibe. Krankus kim ya? Hmm, sıfır biraz kapalı gibi görünüyor. Yapay zeka kazandım. Sipariş bin yüz, bin dört yüz on insandır. Ne? Ya ciddi misin ya? Basınca bile sıfır oluyorsun. Ya artık yeter. Kod, üçgenler, silindirler, geometri. Ne? Bunları sanırım çıkarmamı mı istiyor? Çıkarmamı istiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bir. Buradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Şuraya bir dokuz yazayım ben.
Öyle mi? Bakın dokuz yazılı. Silindirler bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, üç mü? bir, iki, üç diyorum. Neden tike basamıyorum? Ay, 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 ay. Hayır. Evet. E, beni unuttu. Gel. Gel koçum. Boşluğa atladım. Boşluğa neden atladım? Yavaş. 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 Bunun yüzünden kendimi öldüm ya. Yavaş. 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 Yavaş dedim. <laughs> Ben kendim gideceğim. O top nasıl yanmıyor da biz yanıyoruz? Hadi. Futbolcu yeteneğim iğrençmiş. Gel. Gel. Gel hadi. Gidelim. Gidelim. Uh, yapabildim. Ha bakın kazandık. Orta I Q olduk. Güzel. otuz orta I Q'ymuş yani. Engelli seviyesi. Güç kesede jeneratör açmak için kollara tıklayın. Zaten bu açık. Nasıl? Yani. Bunu böyle mi yapacağım yani? Ha, bu. Bu. Ha. Ya örüntüymüş bu ya. Çok şansa bastım bir de. Bu ne? Ee, ne yazacağım? Altı. Ne? Hayır. Arkadaşlar benim yazım... Ya tövbe tövbe. Ya. Altı. Ya iki kez aynı anda basmışım. Sıfır. On altı, on altı. Üç.
on beş, on bir, dört, yedi, altı. Oh, çok streslendim. Bir de te, bir de bir klavye çıkıyor, ben düzeltiyorum ya. on beş. Hayır. dokuz kere beş kırk beş. dört. Lan bu. Tam bu. Bu işte. O zaman şu. Bu. Çöz artık. O kadar da değil. kırk üç. Hangisi? Ha, bu. Bak dokuz çarpı beş. dokuz kere beş kaçtır? kırk beş. kırk beşin beşi elli var dört beş. doksan beş. Zıplayarak mı geçeceğim? Cidden zıplayarak mı geçeceğim? Bak burada dur. Kaç kaç. Şu an hangi katta yaşıyorsun? otuz iki isek bu otuz üçtür. Bu test ilk kez nerede oluşturuldu? Allah bilir. iki bin yirmi ikidedir. Oha bildim. Ne yapacağım? Ne? Nereden bileyim? Ruhun. Oturuyorum bu arada. Bu testi yapan dünyanın ne al benim insanı ne değil. Albert İshak. Hayır. doksan beş otuz üç. Bu Rohan Albert. Ana sayfa. Ana sayfa diye ad mı olur ya? Ne? doksan beş. Dok Ay kenarlara değmemem lazım. Hı. Ana sayfa. Size neden yardım ediyoruz? Arkadaşlar burada okumak istemiyorum. Arkadaşlar ben oraya girmedim bile. Kenara bastığımda ne oluyor?
Ana sayfa. Kod nedir? Ya sabır. Ee, doksan beş doksan beş. Hı. Oy. Ay bu ne zormuş ya. Bu son olsun artık. Hmm. Sıfırladım lan. Oy. Hı. Çekilin. Hayır. Girersin yani. Evet. Neyse arkadaşlar otuz beşe gelelim mi? otuz beşte yapalım. <laughs> Bırakamadım. Hmm, kod sayılarını toplar. on dokuz, on yedi, dur. on dokuz, yirmi yedi, otuz dört, kırk, kırk beş, kırk dokuz, elli iki, elli beş. elli beş. elli beş. Matematiğim de iyiymiş. Bu da kolay. Bunu da yapalım. Dur. Ha. Rengi seçeceğiz. Arkadaşlar bunu biliyordum. Dur. Bu. Buna, buna da sarı. Buna da kırmızı. Tamam. Hmm. Arkadaşlar bunu da yapalım. Böyle benden hariç neden kimse yok. Aa. on üç. Benim de yok mu? Ben otuz altıyım. Aa, diğerleri çıkmış oyundan. yirmi dokuz var.
Neyse arkadaşlar, zaten çok uzun oldu video. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp zile tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Cansınız. Hoşçakalın. Hoşçakalın.